Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Ocak ayına niyetimi aldım. Su falı bekleyen sevgili dostlarım, dileklerinizi tutup her zamanki gibi beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Ben de tabii ki en güzel dileklerimle hemen açılımımı başlatmak istiyorum. Şöyle başlıyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Evet arkadaşlar. Dilekler tutulsun, niyetler tutulsun. Şöyle bir bakalım sevgili dostlarım. Bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Bu ara bozucular, bu üçüncü kişiler, bu fesatlar, bu fitneler nedir çektiğiniz sevgili boğalar? Yani direkt, bakın direkt suda beliren ilk görüntü bu. Bir ara bozucu birinin böyle sizin sevdiğiniz birileriyle ya da kıymet verdiğiniz birileriyle aranızı bozmaya çalışması, fesatlığı, fitneliği, kıskançlığı olan bir insan. Nasıl sinsi, böyle sinsi sinsi hareketler. Yaptığı her şey, yalnız size şunu söyleyeyim, yaptığı her şey eline yüzüne bulaştıracak bu insan. Şimdi kendini çok kurnaz zannediyor. Kendini çok böyle her şey işte dört dörtlük götürürüm zannediyor. Ama eline ayağına dolaştıracak, eline yüzüne bulaştıracak. Ve sonunda arkadaşlar öyle bir çıkacak ki bu yüzü, bu kişinin gerçek yüzü ve maskesi öyle bir düşecek ki sizin şaşırdığınız gibi aranızı kiminle bozuyorsa o da şaşıracak. Kiminle ya da kimlerle bozuyorsa onlar da şaşıracaklar. Ocak ayında maskeler düşecek arkadaşlar. En önemli konu bu. En önemlisi bu. İki yüzlü kişi ortaya çıkacak. Ara bozucu kişi ortaya çıkacak. Bunu söylemek istiyorum. Bunun böyle olması sizi çok farklı bir duruma taşıyacak. Yani belki uzun süredir mücadele ediyordunuz bu konuyla ilgili. Belki diyordunuz ki, belki siz görüyordunuz bu insanın nankörlüğünü, ikiyüzlülüğünü ama anlatamıyordunuz. Şimdi bir şeyler ortaya çıktığında sizin durumunuz, koşullarınız, hayatınız, gidişatınız birçok şeyi değiştirmeye başlayacak. Bu durumun ortaya çıkması hayırlı yönde arkadaşlar. Şimdi özellikle de sevgili Boğa burcu dostlarım, iş konularınızla ilgili, bu ayrı bir konu, işlerinizle ilgili ya da maddi konularınızla ilgili, işte miras, paylaşım, bölüşüm, bu tarz konularla ilgili haksızlığa uğruyorsanız, haksızlık yaşadıysanız, bununla ilgili hak yerini bulacak, adalet yerini bulacak ve siz Ocak ayında sevineceksiniz dostlarım.
Sizin payınıza düşen neyse, sizin hakkınıza düşen neyse o sizin elinize geçecek, bir şekilde sizi bulacak arkadaşlar. Burası önemli. Bazen elimizde olmadan olur. Bazen çok çabalarız, olmaz. Bazen de gerçekten farkında olmadan işler yoluna girer arkadaşlar. Sizler için de böyle olacağını söyleyebilirim Ocak ayı içerisinde. Kavgalar, tartışmalar yaşadığınız birisi varsa, çok gerildiniz, belki siz bir şeyler söylediniz, belki karşı taraftan duydunuz. Ne olursa olsun, yani siz de söylediyseniz, karşı tarafta söylediyse şöyle bir durum olacak. Karşı tarafın size adımları olacak. Yani kendinde bir şekilde hani belki kendinde bir suçluluk hissiyatıyla size adım atacak. Belki de tamam, kim haklı kim haksız burayı çok düşünmeyelim, gel bir kez toparlamaya çalışalım gibi konuşmalar yapacak size. Adımlar atacak, gelecek olan birisi var. Ama büyük kavgaların ve tartışmaların ardından böyle bir şeyin olacağını gösteriyor arkadaşlar. Bu tartışmalar yaşanmış olabilir. Şimdi aile içerisi veya yakın çevreden bir bayanla ilgili de bir gündem var. Onun biraz böyle işleri, güçleri veya hayatında, gidişatında bir takım problemleri olabilir. Siz onu desteklemek isteyeceksiniz. Gündeminizde olacak, yanında olacaksınız. Dertlerini, sıkıntılarını paylaşacaksınız, çözümleyeceksiniz, iyilik yapacaksınız. İyilik yapıp karşılığını inşallah manevi anlamda bulacaksınız sevgili dostlarım. Fırsatlar var. İşle ilgili fırsatlar, maddi konularla ilgili fırsatlar var. Daha çok kariyer alanınız, eğitim alanınızla ilgili yeni fikirler olabilir. Karşınıza birden çıkacak bir fikir, bir şey. İşte gel hani birlikte yürüyelim diyen biri olabilir iş kariyer noktasında. Ya da ben buradayım, yanındayım, sana destek oluyorum diyen birisi olabilir. Yüzünüzün güleceğini görüyorum. Başarıdan başarıya koşacaksınız. Çok yorucu bir işiniz varsa, çok yoruluyorsanız, bir şeyler yıldırdıysa size, böyle hafiflediğini, artık hafifleyeceğini göreceksiniz. Ya da bununla ilgili gelişmelerin olacağını önümüzdeki dönemlerde bileceksiniz, göreceksiniz. Ve hani aşırı yorulduğunuz şeylerle ilgili de arkadaşlar daha az yorulacağınız süreçlere doğru ilerleyeceksiniz. Toplantı, organizasyon, bir araya gelme, bir şeylerin beraberce yapılması, gerçekleştirilmesi gibi konular gündeminizde olacak. Ocak ayında kutlama olur, organizasyon olur, toplantı olur. Bu tarz gündemleriniz olacak. Genellikle koşuşturan taraf, emek veren taraf olacaksınız.
Bu çok göze görünecek arkadaşlar. Yani işiniz, eviniz, çevrenizde insanların gözünde çok yükseleceksiniz. Belli ki emeğiniz, çabanız birilerinden fazla olacak. Ve bu göze görünecek. Gerçekten takdir toplayacaksınız, takdir edileceksiniz. Ve bu süreçte gözlerinde üzerinizde olacağını söyleyebilirim. Olumsuz değil, olumlu anlamda. Bu arada arkadaşlar böyle ani bir sevinç olacak. Birden gelecek bir telefon olur. Birden gelecek bir şey bekliyorsunuz, özlediniz. Belki uzun süredir sesini duymadığınız bir sesin duyulması. Özellikle bununla ilgili bir sevinç yaşayacağınızı gördüm. Beşli günlerde olabilir Ocak ayının. O sesi duyduğunuz an hem çok heyecanlanıyorsunuz hem çok seviniyorsunuz. Ve böyle bir özlem, bir hasretle bir konuşma yapıyorsunuz sevgili Boğa burcu dostlarım. Sonrasında ise siz bazı böyle kalabalıklara gireceksiniz. Çevre değiştirebilirsiniz, şehir değiştirirsiniz, iş değiştirirsiniz. Hayatınızda birçok alanda değişimlere gidebilirsiniz. Bir de özellikle aklında bir kişi olan sevgili Boğa burcu dostlarım. Bakın aklınızda birisi varsa şunu bilin ki ciddi manada bir mücadelesi var aslında sizinle olabilmek için. Bunu da Ocak ayında anlayacaksınız. Bu durumla yüzleşeceksiniz. Gerçekten sizin için mücadele ettiğini fark edeceksiniz. Evet diyorum ve falımı sonlandırıyorum sevgili dostlarım. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Bu arada Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz diyorum. Hoşçakalın.